Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ımıza ait son dakika gelişmelerini ve transfer haberlerini hep birlikte öğreneceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yani sadece Etebo yetmez. Hatta Okay Yokuşlu transferi muhtemel bir transfer. Bu transferde mutlu sona yakın Galatasaray, az kaldı transferin sonuçlanmasına. Bir aksilik olması olumlu olarak sonuçlanacak gibi gözüküyor. Ciddi bir eksiği kapatmış olur. Özellikle Okay transferiyle Galatasaray ama Okay ve Etebo ikisi birden evet ama yetmez. Gerçekten yetmez. Yani geçen sezon başına baktığımızda Galatasaray o bölgeye 3 tane yıldız futbolcu transfer etti. Seri, Lemina, Nzonzi. Hatta ve hatta Taylan'ı da aldı. 4 tane transfer yaptı o bölgeye geçen sezon Galatasaray. Üstelik Donk zaten elinde vardı. Dolayısıyla yani eğer geçen sezonki kadroya göre daha düşük bir amacınız, idealiniz varsa o zaman bir şey diyemem. Ama geçtiğimiz sezon üst seviyede bonservis bedellerine baktığımızda 20-25 milyon avro civarında transferler yapmış oyuncu transfer ediyorken bu sezon sadece Okay ve Etebo'yu alırsanız bence yetmez orta sahaya. Orta sahada öyle bir oyuncu lazım ki Fatih Hoca'nın elini rahatlatmak için. O oyuncu oyunun iki yönünü de gerçekten çok iyi oynayabilen, dinamik, patlama gücü olan bir oyuncu olması lazım. Ve bu tanıma uyan isim yazılıp çizildiği için söylüyorum. Galatasaray yöneticileri gündemimizde yok dediler. Onu bir kez daha altını çizeyim. Aradık, sorduk. Yok dediler. Radja Nainggolan. O tarzda bir oyuncu eğer alınırsa Galatasaray'a o zaman inanılmaz şekilde kuvvetli hale gelir.
Evet ama daha süre var ama bu süre zarfında izleyicilerimizin de aslında sıklıkla söylediği bu sürede artık iyi bir oyuncu transferi mümkün olur mu?
Olur. Bence yapılacak olan anlaşmalar da var şu anda. Malum görüşmeler devam ediyor. Son aşamaya gelindiği bilgileri de var kulüplerin. Finansal anlamda rahatlamak adına belki daha fazla bir ellerine nakit kaynak da geçecek bu anlamda. Detayı çok girmek istemiyorum hassas konular olduğu için.
Hı hı.
Çünkü halka açık şirketler bunlar. Ama herkesin de artık bildiği ve duyduğu üzere gerçek olan hususlar bunlar. Dolayısıyla ben olabileceğini düşünüyorum. Yani bu benim tahminim. Etebo transferinden sonra Galatasaray Okay'ı da bence transfer edecek ve sonrasında bence bir orta sahada alacak diye düşünüyorum ben.
Galatasaray'ımız dün akşam saatlerinde Etebo'yu açıklamış ve orta sahaya takviye yapmamız resmen duyulmuştu. Ama Galatasaray'a en az 2 tane daha orta saha lazım. Davia yine devrede. Etebo'dan sonra o ismi de önerdi.
Galatasaray'ın yakın dönemde kadrosuna kattığı Onyekuru, Belhanda, Ndiaye ve Ozan Wafer gibi oyuncuların menajerliğini yapan Emre Kılınç'ın da danışmanlığını yürüten menajer William Davila son olarak Etebo'yu sarı kırmızılı takıma getirmişti. Galatasaray yönetimi ünlü menajerin tavsiyesi sonrası izlettirdiği Etebo'yu Stoke City'den bir yılına kiraladı. Davila'nın orta sahaya bir takviye daha yapmak isteyen Galatasaray'a sürpriz bir ismi daha önerdiği öğrenildi. Galatasaray yönetimiyle arası bir hayli iyi olan Davila, Hollanda'nın Groningen takımında forma giyen Azor Matusiwa'yı getirebileceği yönetimi iletti. Ünlü menajer Angola asıllı Hollandalı ön libero'nun tam Galatasaray'a göre bir isim olduğunu da ifade etti. Etebo'ya onay veren Fatih Terim'in 22 yaşındaki Matusiwa'yı da diğer adaylardan olumlu yanıt gelmezse gündeme almayı düşündüğü belirtiliyor. Inter, Jean-Michel Seri transfer listesini aldı. Geçtiğimiz sezon Galatasaray'da kiralık olarak forma giyen Jean-Michel Seri, teknik direktör Fatih Terim'in gözüne girse de oyuncu yeniden kiralanamadı. Fulham'a dönen Fildişi Sahilli Yıldız'la ilgili dikkat çeken bir iddia ortaya atıldı. Fransız basında yer alan habere göre orta sahasına takviye arayışlarında olan Inter'in hedef olarak Tanguy Ndombele ve Musa Sissoko'yu belirlediği ifade edildi. İtalyan ekibinin bu iki ismi alaması durumunda B planı olarak Jean-Michel Seri'yi belirledi. 29 yaşındaki oyuncunun Galatasaray'da sergilediği performansın İtalyan kulübünün yöneticilerine memnun ettiği belirtiliyor. Galatasaray'la geçtiğimiz sezon ligde 27 maça çıkan Fildişi Sahilli orta saha oyuncusu ağları iki kez sarsma başarısı gösterdi. Eğer Seri Inter'e giderse ve Nainggolan bize gelmezse Inter'in orta sahası Seri ve Nainggolan olacak. Fatih Terim'den Tolgay Arslan transferine veto geldi. Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray, Etebo'yu alarak orta sahaya ilk hamlesini gerçekleştirmişti. Bu bölgeye bir oyuncu daha transfer etmek isteyen Sarı Kırmızılar Fenerbahçe ile yollarını ayıran Tolgay Arslan'ı gündemine almıştı. SporX'te yer alan habere göre Tolgay Arslan'ın transferine bitme aşamasındayken Fatih Terim devreye girerek transferi veto etti. Galatasaray yönetiminin 600 bin euro karşılığında kadrosuna katmak için görüşmelerde bulunduğu Tolga için son sözü söyleyen Fatih Terim bu defteri açılmadan kapattı. Okay Yokuşlu transfer için Luyindama formülü. Orta saha için Etebo'dan sonra Okay Yokuşlu'yu transfer etmek isteyen Galatasaray, futbolcunun kulübü Celta Vigo'nun tek sezon için 2 milyon euro kiralama bedeli istemesiyle planlarını değiştirmek zorunda kaldı. Maicon ve Mustafa Kapı'nın transferinden elde edilen gelirle 1 milyon 55 bin euro harcama hakkı olan Sarı Kırmızılı ekip, finansal fair play kriterleri nedeniyle Celta'nın istediği rakamı veremeyince İspanyol ekibine ikna etmek için Luyindama formülünü uygulamaya koydu. Celta'nın oyuncuyu bonservisle vermeye hazır olması da yeni formülde etkili oldu. Sarı Kırmızılı Kulüp 2018 yılında Standard Liège'den Luyindama'yı alırken uyguladığı zorunlu satın alma opsiyonu formülüyle önce oyuncuyu 3 milyon euro bedelle kiralamış, sezon sonunda 5 milyon euro daha ödeyerek bonservisini almıştı.
Sarı Kırmızılı kulüp Okay için de 5,5 milyon euroluk bir paket teklif üretti. Buna göre milli oyuncu Celta'dan zorunlu satın alma opsiyonu ile kiralanacak. Aslan 24 yaşındaki oyuncu için önce 1,5 milyon euro kiralama bedeli ödeyecek. Sezon sonunda 4 milyon euro daha ödeyerek bonservisini alacak. Lerma'dan Galatasaray cevabı, her şey Tanrı'nın ellerinde. Galatasaray'da transfer dönemi başladığından beri gündemde olduğu konuşulan Bournemouth'un 25 yaşındaki Kolombiyalı orta saha oyuncusu Jefferson Lerma sarı kırmızılı takımıyla ilgili ilk kez konuştu. Ülkesinde bir radyo istasyonuna canlı yayına bağlanan Lerma, Galatasaray'ın kendisiyle ilgilendiğini doğrularken ciddi bir gelişme yaşanmadığını söyledi. Sezona İngiltere'de başlayacağını belirten Kolombiyalı oyuncu, henüz net bir şey yok. Bildiğim tek şey şu anda Bournemouth ile bir sözleşmem var. Çalışmaya devam ediyorum ve kulübümle sezona başlayacağım gibi gözüküyor dedi. Bekleyişte olduğunu kaydeden 25 yaşındaki isim, her şey Tanrı'nın ellerinde, ne olacağını göreceğiz. Transfer dönemi 5 Ekim'de bitecek ve ne olacağı belli değil. Her şey bir süreç, Tanrı benim olmam gereken yere gönderecek ifadelerini kullandı. Galatasaray'ın gündeminde olduğu söylenen bomba gibi bir isim düştü. Galatasaray'da büyük hedef Kondogbia. Orta saha oyunun iki yönde oynayabilir bir oyuncu transfer yapmak isteyen Galatasaray'da adaylar da teker teker ortaya çıkmaya devam ediyor. Sarı Kırmızıların gündemine gelen son isim Valencia'dan Geoffrey Kondogbia. İspanyol basının duyurduğu gelişmeye göre Galatasaray Fransız oyuncu için ilk temaslarını gerçekleştirdi ve oyuncudan gelecek cevabı beklemeye başladı. Galatasaray'ın Valencia'nın gözden çıkardığı Kondogbia için kiralama teklifi hazırladığı ve önündeki en büyük engelin de Paris Saint-Germain olduğu belirtildi. Önümüzdeki sezon için bir orta saha transferi peşinde olan Paris Saint-Germain, Kondogbia'yı da alternatifleri arasında tuttuğu ve bu nedenle 27 yaşındaki oyuncunun da Fransız ekibini beklediği vurgulandı. Lens altyapısından yetiştikten sonra Sevilla'da kendisini geliştiren ve 2013'te Monaco'ya 20 milyon euro, 2015'te Inter'e 36 milyon euroluk transfer yapan yıldız isim 3 yıllık Inter macerasında tutunamadıktan sonra 2018'de 22 milyon euro bedelle Valencia'ya gitti. İspanyol ekibinin vazgeçilmez isimlerinden biri olmaya başaran ve 99 maçta oynarken 7 gol ve 6 asistlik performans sergileyen Kondogbia, takımı yeniden yapılanma ve maaş skalasını düşürme hamlesi nedeniyle gözden çıkartıldı. Cristiano Ronaldo'dan 1 milyon sterlinlik yani 9.7 milyon TL'lik reklam anlaşması. Futbol yıldızı Cristiano Ronaldo İngiliz şirketi Compare the Market ile 1 milyon sterlinlik anlaşma imzaladı. İtalyan Juventus takımının 35 yaşındaki Portekizli yıldızı fiyat karşılaştırma web sitenin reklam filmi için kamera karşısına geçmeye hazırlanıyor. 4 çocuk babası Ronaldo'nun önümüzdeki günlerde çekim için İngiltere'ye gitmesi bekleniyor. İngiliz The Sun gazetesinin haberine göre eski Manchester United'lı oyuncu Nike ve Suzuki gibi markaları da tanıtarak futboldan ve diğer işletmelerden haftada 1,5 milyon sterlin yani 14,5 milyon TL fazla kazanıyor. Vay be arkadaşlar, paraya bakın, millet neler neler.